Hasret'le stüdyoda yaptığımız kaydı birkaç arkadaşıma dinlettim. Hepsi bir kez daha sesine hayran kaldı. Albüm ne zaman çıkacak diye sorup duruyorlar.
Biz ne zaman iyi bir çıkış parçası bulursak o zaman.
Araştırmaya başladın yani.
Aylardır araştırıyorum.
Sonuç?
Şimdilik pek bir şey yok. Ama yarın yenileri gelecek.
Ben de bir yandan bakıyorum ama durum aynı. Ne oldu bu ülkeye anlamıyorum. Eskiden dakika başı hit şarkı çıkardı.
Bilmiyorum ki. Ama birinin elinde, çekmecesinde illaki güzel bir şeyler vardır. Bulana kadar araştıracağım.
Ha bir de Hasret'in PR konusu var. Bu kızı gündemde tutmalıyız Levent. İnsanlarda bir beklenti oluşmalı. Burada da görev daha çok sana düşüyor.
Aslında bir organizasyonda, şöyle etkin bir organizasyonda sahneye çıkarabilsek şahane olur ama...
Pardon. Levent Bey, Düşler Akademisi'nden aradılar.
Evet.
Yarın akşam bir yardım konseri düzenleyeceklermiş. Katılım durumunuzu soruyorlar.
Benim ve Hasret Hanım'ın geleceğini söyleyebilirsin.
Hı hı.
Gel.
Merhaba.
Merhaba. Ne güzel bir sürpriz yaptın. Neye borçluyuz bunu?
Okuldan geliyorum. Merak etme, düşündüğün gibi değil. Okulla ilişkim tamamen kesildi. Murat Hoca kaydımı sildirmiş.
Söylediğiniz işlemi yaptım Murat Bey. Hasret'in artık okulla ilişiği kesildi.
Teşekkürler Bahar.
Efendim Bahar'cığım.
Size harika bir haberim var Nesrin Hanım. Hasret artık okula gelmeyecek.
Nasıl oldu peki?
Esas iyi haber bu aslında. Hasret'in kaydının silinmesini bizzat Murat Bey istedi.
İşte bu gerçekten çok güzel bir haber.
Herhalde bu haberi sevinmişsindir.
En başından beri yapman gereken buydu. Sen yapmadın. Murat yaptı. Fark etmez. Artık ayağındaki prangalardan kurtuldun. Sevinmedim desem yalan olur. Eğer üzüldüğün şey eğitiminin yarım kalmasıysa merak etme. İstediğin her an ders alabilirsin. Murat bu dünyadaki tek hoca değil.
Başka birinden ders alabilir miyim bilmiyorum.
Neden olmasın?
Çünkü Murat Hoca beni iyi tanıyor. Ben de onu tanıyorum. Hem en başından beri o vardı. Başkasıyla nasıl olur ki?
Olur. Hatta belki daha iyi bile olur.
Nasıl yani?
Sonuçta konumuz müzik. Murat da bu konunun tek bileni değil. En az onun kadar değerli bir sürü insan var.
Murat Hoca'dan daha iyi kim var ki?
Hasret. Murat'tan bahsedip durma artık. Çıkar onu aklından. Bundan sonra onun sana bir yardımı olamaz. Özür dilerim.
Seninle ilgisi yok. Belki de haklısın, bilmiyorum. Okulda bana çok kötü davrandı.
Ben bilirim onu. Hepsini kıskançlıktan yapıyor.
Kıskançlık mı?
Tabii ki. Seni nasıl kıskanıyor görmüyor musun? Bizi öyle görünce aklı çıktı. Bize iki kahve gönderir misiniz? Tamam, teşekkürler. Bunlar ne biliyor musun?
Ne?
Piyasanın en gözde bestecilerinin gönderdiği şarkılar. Hepsi de senin albümünde yer kapmak için yarışıyor. Ben de aralarından en iyisini seçmeye çalışıyorum.
Ben de dinleyecek miyim?
Tabii ki. Ama bu akşam biraz eleme yapmam lazım. Hem yeni gelecekler de var. İstersen yarın gel, birkaç tanesini dinleriz.
İşlerin bu aşamaya geldiğini bilmiyordum.
Bilmediğin daha neler var.
Neymiş onlar?
Yarın akşam bir yere davetliyiz.
Nereye?
Telaşlanma. Bir yardım gecesi. Ama orada bulunman önemli.
Sahneye çıkmayacağım değil mi?
Yok canım, öyle bir şey yok. Ama gerekirse çıkarsın. Sanat ve iş çevresinden önemli kişiler basın da muhakkak orada olur. Bizim için önemli bir gece olacak. Sen artık profesyonel bir sanatçısın. Bunlara alışman lazım.